Herkese günaydın. Merhabalar. Ben İrem. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben sabah uyandım. Şöyle suyumu aldım. Bugün limonumuz kalmamış maalesef. Böyle sade bir su içeceğim. Yanında da şansıma tadilat var. Çok ses geliyor. Umarım sizi rahatsız etmiyordur. Rahatsız ediyorsa şimdiden özür diliyorum. Birazdan kahvaltı yapacağım. Ondan sonra da dışarı çıkacağım. Yatak odama halı alacağım. Halısının altı dökülüyor. Birazdan gösteririm halının nasıl olduğunu. Halı bakacağım. İşte birkaç yere de uğramam gerekiyor. İnşallah beğendiğim bir halıyı bulur da alırım diye düşünüyorum. Çünkü çok fazla gezmek istemiyorum. Korona var biliyorsunuz. Şimdi size benim şu anki kullandığım halıyı göstereyim. Daha sonra kahvaltı yapayım. Daha sonra da dışarı çıkayım. Dışarıda tekrar görüşürüz. Evet, benim kullanmış olduğum halı bu arkadaşlar. Gerçi halı denemez. Kilim gibi bir şey. Şöyle ince. Altı da bu şekilde. Ben bunu alırken vaktim yoktu. O yüzden fazla gezip beğenip alamadım. Şöyle yatak başıma uyduğu için tamam dedim. Neyse bunu alayım. Daha sonra <clears throat> yenisini alırım. Yani daha kaliteli bir şey alırım diye düşünmüştüm. Zaten zaman da yoktu. Düğünden önce bir haftalık bir zamanım vardı. Onda da hem avize baktım, hem halı baktım, hem evin diğer ihtiyaçları derken vakit olmadığı için daha doğrusu gezemedim. <clears throat> Ben de bunu alıp halıcıdan çıkmıştım ama maalesef şöyle altı dökülüyor. Şöyle göstereyim. Zaten biliyordum bunun altının döküleceğini ama yine de işte dediğim gibi vaktim olmadığı için dedim daha sonra kaliteli bir şey alırım. O yüzden aldım. Şimdi 1,5 yılı oldu ve artık altı dökülmeye başladı. Bunu da bir de yıkıyorum ben sürekli. Yani sürekli olmasa da bir 3 ayda bir falan yıkadım yani. 5 kere falan yıkanmıştır bu halı. Ama artık ömrünü yitirdi. Rengi falan çok hoşuma gitmişti. Tam benim hem yatak başıma uyuyordu. Böyle odada güzel duruyordu aslında. Böyle renkli olup kaliteli bir şey bulmuş olsaydım çok daha iyi olacaktı ama maalesef. Bugün inşallah bakacağım, bulurum. Zaten tadilat da var, duyuyorsunuz sesi. İyi olacak yani benim bugün dışarı çıkmam. Evet, ben hazırlandım. Şimdi dışarı çıkacağım. O zaman dışarıda görüşürüz.
Evet, ben yola çıktım. Karların da tamamı erimiş neredeyse. Hiç kar kalmamış. İşte bu seneki kış bu kadardı bence. Bir daha kar yağacağını sanmıyorum. Normalde hamile olmasam hep yürüyordum çarşıya kadar. Ama şimdi yürüyemiyorum. Zorlanıyorum. Hatta park ettikten sonra bile çarşı içinde yürürken zorlanıyorum. Artık doğumdan sonra bebeğimi bebek arabasıyla birlikte beraber yürürüz. Onunla birlikte güzel olur. <clears throat> Hem yaz bebeği olacağı için de çok şanslıyım aslında. Yazın bol bol gezeriz onunla. Gerçi korona var, bilemiyorum pek gezebilecek miyiz de. Yani işte ise dışarıda yürüyüş yapılabilir. Ben şimdi arabayı park ettim. Sabah sabah bu ne kalabalıksa. Zor buldum park yeri ya. Parkın önüne park ettim. Giriş kapısına. İnşallah bir şey olmaz. İşimi zaten 1-2 saat hallederim inşallah. Bakalım. Evet, ilk öncelikle şöyle halı bakacağım yatak odasına. Arabayı çektiğim yere daha yakında. O yüzden önce oraya bakayım dedim. Aslında şu da uyabilir ya. Hı.
Evet, ben şimdi halıcıdan çıktım. Çok fazla model vardı, beğenemedim. Artık bir de eşime göstereceğim. Bakalım o belki bana yardımcı olur beğenmemde. Şimdi doğum günü hediyesi almıştım biliyorsunuz. O da bir numara küçük geldi. Bir büyüğüne değiştireceğim. Ondan sonra da hani bir milyoncular var ya, AVM diyorlar şimdi. Bir de oraya bakacağım. Oradan almam gereken birkaç bir şey var. Onları alacağım. Öyle. Vallahi hava da çok güzel. Güneşli. Tam dışarı çıkmalıkmış gerçekten. Evde de gürültü vardı zaten. Çok iyi oldu bugün dışarı çıkmam. Şimdi eski çarşıya giriş yapacağız. Burası Gebze'nin eski çarşısı. Aslında şu Japon pazarına da bakayım. Terlikler var. Bugün Bayağı kalabalık. Evet, ben eve geldim. Şöyle eşime aldım, pijamayı değiştirdim. Bu biraz daha büyük geldi bana. İnşallah bu sefer olur. Şöyle bir alt üst takım. Zaten fotoğrafını da attım, beğendi. Ama sıkıntı bedeninde, inşallah bedeninde olur. Şöyle de eşimin ablasının doğum günü için şöyle bir hediye aldım. Onun da doğum günü yaklaşıyor, 4 gün sonra falan. Şimdi hemen açıp geliyorum, size de göstereyim. Evet, bu da görümcem için aldığım hediye. Gitmişken alayım dedim. Aslında alma fikrim yoktu ama görünce çok hoşuma gitti. Dedim bence beğenir. Böyle çok şık bir şey. Böyle altı pantolonunda da böyle sim detayları var. Çok beğendim. Hatta bana göre olsa kendime bile alacaktım ama sadece medium bedeni kalmış. Çok hoş. İnşallah beğenir. Beğenmezse artık değiştireceğiz. Yapacak bir şey yok. Böyle. Bir de 1 milyoncuya falan gittim. Bu AVM yazıyorlar ya artık, 1 milyoncu yazmıyorlar. Oradan da aldıklarımı şöyle göstereyim size. Bunlar da plastik satan o AVM'den aldıklarım. Şöyle bir tane çekmece içi düzenleyicisi aldım. Tabii şu an kırıştığı için çok anlaşılmayabilir. Bunu belki dedim hani zıbınını falan koyarım, tulumunu koyarım, böyle şeyler koyarım. Çekmecesini de kullanmak için aldım. Yine bebeğimin çekmecesinde içine sermek için şöyle bir naylon aldım. Böyle bir kutu aldım. Düzenleyici. Zaten düzenleme videosu da çekeceğim. Orada bunları yıkayıp işte çekmecenin içine sereceğim. Bu aldığım naylonları. Daha sonra bu plastikleri de koyacağım. Hepsini yıkayacağım önce. Bunu da aynı şekilde yıkarım diye düşünüyorum. Videosunu da çekeceğim. Bebeğimin dolap düzeni diye. Bunu da 1,5 yıldır gerçekten direndim almamak için. <laughs> Ama en sonunda aldım.
Gerçekten bu ihtiyaç oluyor. Çünkü her şey bulaşık makinesi koyunca bulaşık makinesi çok çabuk doluyor. Aslında ufak tefek şeyleri kurutup direkt kaldırabilirim. Benim zaten vardı bir tane ama gerçekten yeterli olmuyor. Onu da göstereyim size. Şöyle bir tane vardı. Altında da bir tane suyu hemen bez gibi bir şey sermiştim. Ama bu bez çok kirleniyor ve bu da kirleniyor. Bir de sığmıyor zaten her şey. O yüzden gerçekten böyle bir bulaşıklığa ihtiyaç oldu. Renginde gri seçtim. Çünkü benim tezgahım gri. Güzel yakışsın diye. Bakalım kullanıp göreceğim. Bunu da 13 TL'ye aldım. Fiyatı da iyi. Öyle. Videomu da burada sonlandırıyorum. Umarım severek izlemişsinizdir. Akşam yemeği hazırlıkları falan yapacağım. Onu da çekmek isterdim ama gerçekten çok yoruldum. Hamilelikten dolayı galiba. Normalde bu kadar yorulmuyorum. Bu şekilde. Bana destek olmak için kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.